Tarikat-ı Nakşibendiyye'nin sonundan kimse haber vermemiştir. Başlangıcını bildirmişlerdir ki, nihayeti başlangıca yerleştirilmiştir. Tarikat-ı de nefse muhalefet çok olduğundan, çabuk kavuşturucudur. En kısa yoldan kavuşturur. Tarikat-ı Nakşibendiyye, peygamberlik kemalatına kavuşturur başka tarikatler kavuşturamaz. Tarikat-ı Nakşibendiyye'nin methi Tarikat-ı Nakşibendiyye'nin temeli, işinin esası, sohbet ve muhabbettir. Tarikat-ı Nakşibendiyye'de, ifade ve istifade, feyz vermek ve feyz almak, susarak, kendiliğinden olur. Zorlayarak olmaz. Tarikat-ı Nakşibendiyye'nin medarı, İşinin esası ahkamı İslamiye üzere olmak ve pire muhabbettir. Tarikat-ı Nakşibendiyye şeyh talibe zikr veya murakabeyi veya yalnız sohbeti emreder.